Evet arkadaşlar, e, hepinize yeni bir videodan merhaba. Güzel bir sürpriz diyebiliriz daha doğrusu. Yani benim için dediğim gibi tekrardan çok manyak bir şey. Karşınızda Insta üç yüz altmış X dört aldım. Yeni kameram. E, gerçekten çok ihtiyacım vardı. Yani video çekemiyordum. E, hep dış çekim yaptığım için e, olmuyordu. Bir yere kadardı. Ya şu benim yıllar önce aldığım, yıllar önce aldığım gerçekten emektarım GoPro'm beni bir yere kadar getirdi. Her şey için teşekkür ederim. Yani hakkın ödenmez GoPro. <laughs> Bu yani artık bir yere kadar, çünkü yetmiyor. Yeni yeni videolar çıkıyor. Yazılımlar, yeni yeni üst seviye video efektleri falan, video kaliteleri falan çıktığı için bu e, alt şeyde kaldı, yani çok alt seviyede kaldığı için yani yetersiz kalıyor. İster istemez donmalar, titremeler e, vesaire bunun gibi şeyler yaşadığım için kablosu var, e, S D kartı falan ve en üst seviyesini aldık. Çünkü alacaksak bunu alalım dedik. O şekilde artık e, biz de varız. Yani bir yere kaybolmadık. Video çekiyoruz. Ama tabii ki de sadece eski kameramla devam ediyordum. Dış çekim ayrıyeten telefonla filan, dış çekim, gimbal filan vesaire onlarla yapıyorduk. Aksiyon kamerasının yani babası diyebilirim. Öyle söyleyeyim size. Bunun bir alt modeli vardı. O alt modeli zaten e, araştırdım birazcık, işte kıyaslama filan yaptım dediğim gibi. Hepsini şimdi inceleyeceğiz. Kutu açılımı filan yapacağım. Bir adet S D kartımız var. Samsung'un aldık. Almamız gereken bu. Çünkü bunu bu çalıştırıyor ve okuma hızı bayağı iyi. Bunu aldık, bunu gerekiyordu. Ve ayrıyeten de bilgisayara e, bunu e, bağlayıp ayrıyeten de bundaki görüntüleri bilgisayara aktarmak için okuma hızı yüksek olan bir kablomuz, yani data kablosu aldık. Gerekenler bunlardı. Ve son olarak da Insta'mız burada arkadaşlar. Bu şekilde şimdi açacağız. Yalnız bıçakla açmıyorum. Ee, daha doğrusu direkt elimle açıyorum. Şöyle arkadaşlar açtım. Şöyle. Uf be. Jelatin kokusu beni benden alıyor. Evet. İlk defa e, bir kameram oluyor. Güzel bir kameram bu arada. Evet. Geliyoruz. Şöyle yapıyorum. Da ta ta ta. Abi manyak bir şey. Burası da ayrı bir şey.
Yani müthiş bir şey arkadaşlar ya. Ee, <clears throat> şimdi içindekilere gelecek olursak bir adet Insta üç yüz altmış, yani kendi markasının, e, bir S D kartı var. yüz yirmi sekiz gigabayt, okuması bayağı yüksek. Kendisi var burada, alet, kamera. Ee, alyan bir tane koymuşlar. Aparatları şurada. Bu gidon aparatı. Ayrıca şu kaska takılacak, vizörün oraya takılacak iki tane öpücük vantuzlu. Şunlar vidaların, yani somunların uçlarını kör tapa denilen şey sıkıyor. Mont, e, vidaları şey yapan. Bu ne bilmiyorum. Bunu hiçbir bilgim yok. Yani kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Bayağı beğendim. Arkadaşlar şuradan bunu çıkarttık. Şu şekilde manyak bir şey. Gerçekten. Yani adamlar özene özene yaratmış, yapmış. Çok güzel, harika. Şurada arkadaşlar, Allah yırtıldı biraz. Bu ne var? Think Bolt yazıyor. Şöyle açıyorum. Biraz sert. Şöyle arkadaşlar içinden böyle bir direkt bu çıkıyor. Ona da bakacağız. Şöyle kullanma kılavuzları nasıl kullanılır? Onlara bakarız. Ha, şurada bir şey daha varmış. Oo. Oho, bu ne? Oo. Koruma lensi. Oha, çok iyi. Normalde şey yani çıkmaz diye biliyordum ben. Bayağı iyi koymuşlar. Bence çok iyi. Bunlar ayrıca ek ücret karşılığında satın alıyorlar. E, bu kutu da çıktı, bayağı iyi arkadaşlar. Koruma lensleri güzel, beğendim. Ve burada bir şey daha var. Başka bir şey yok. Bu, bu ne bilmiyorum. Tartışılmaz. Süper bir şey. Koruma çantası, taşıma çantası olarak kullanılabilecek bir çantası mevcut. Hoho, içinde ayrıyeten ya matruşka gibi ha, aynı. Açıyorsun açıyorsun habire bir şey çıkıyor. Bir, bir sürü şey var yani. Öyle söyleyeyim. İçine de ayrıyeten parçalarını da koymuşlar. Gerçekten doku ve kadifeliği müthiş. Koruma çantası. Ayrıyeten pedi de burada. Müthiş bir şey. Yani bu herhalde koruma kılıfı gibi bir şey. Telefonlara hani takarsınız ya kap. Onun gibi bir şey. Şöyle kenara koydum. Bu arkadaşlar ya, kullanma kılavuzu. Type-C'den Type-C'ye şarj aleti arkadaşlar. Ve son olarak da Bezi çıkıyor. Cam bezi. Silmenizi sağlayacak cam bezi. Sonra aparatları mesela koymana yarıyor filan. Yani güzel. Şurada da var. Büyük yeri mesela. Şöyle mesela örnek veriyorum. Şunu koy. Onu da kamerayı da buraya koy. Tamam. Yani güzel bir şey. Bence güzel. Geliyoruz aparatlara. Şuna ben kafam takıldı. Bayağı ağır bir şey. Gerçekten hani ne olduğunu bilmiyordum. Sonradan baktım, e, okudum. Kabın arkasında vardı, yazıyordu. Insta üç yüz altmışın gene her zamanki gibi parçası. Bu motora ve gidona, bisiklet gidonuna. Yani herhangi bir yere takılan bir şeyi bu. Bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Şey gibi böyle ağız bildiğimiz. Sonra vidalıyorsunuz arkadaşlar. Bu sıkıyor. Burayı tutuyor böyle. Burayı tutuyor, bayağı iyi. Şuraya Insta'yı takıyorsunuz. Güzel bir şey. Sevdim. Evet arkadaşlar. Bunlar buradaydı. Hemen çıkarttım. Bunlar e, Enduro kaskı, M T B kaskı, efendim söyleyeyim motor kaskı filan. Şöyle benim kaskıma göstereyim şöyle. Şuraya takılıyor filan işte. Şuraya istediğiniz yere takılıyor. Bunlar da vidaları. Şöyle ufak ufak boyları boyları. Boylarına göre vidalar var. Bu da en ufağı. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu çözemedim. Yani bilemedim daha doğrusu. Acaba bu buraya bir şey mi oturuyor? Her neyse bunu sonra çözeriz. Ee, şurada da işte aparat uzatma vidaları var. Ekstra şu. Şu. Mesela bu bundan daha uzun. Mesela şöyle takıyorsunuz. Bu buraya. Kamerayı da buraya takıyorsunuz böyle. Daha doğrusu yeni kameram Insta üç yüz altmış X dört. Şöyle yakından çekersen gerçekten şu camı zaten beni benden alıyor. Gorilla Glass özellikli bir cammış. Kırılmalara, çizilmelere karşı daha sağlam bu modelinde. E, lensi zaten safir lens, çizilmiyor. Arka şekilde de burada böyle e, safir lens. Şurada logosu var Insta üç yüz altmış X dört. Bu şekilde bataryası burada. Efendim söyleyeyim her şeyi burada. Makinamız bu. Burada da bir adet lensi şeyi çıkıyormuş. Alyarı çıkıyormuş, yeni gördüm. O da bununla ilgili bir şeydir herhalde. Arkadaşlar dediğim gibi e, benim e, kameram bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bye.